Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün derin dondurucuda saklamak için içli köfte yapacağız. iki paket yani bir kilo irmik, iki su bardağı çiğ köftelik bulgur, bir tatlı kaşığı tuz, bir adet yumurta. Bulguru güzelce ıslatıyoruz. dört su bardağı ılık su kullandım. Suyunu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Her bulgurun su çekme miktarı fa- farklı olabilir. Şöyle ıslak bir kum şeklinde olmalı. Bakınız şöyle dokunduğumda ıslak. Üzerini kapattım. Yarım saat beklettim. Daha sonra güzelce macun kıvamına gelene kadar yoğurdum. Eğer fazla sulu gibi gelirse un ekleyebilirsiniz. Benimkisi tam kıvamında oldu. Ama dediğim gibi suyu fazla olursa un ekleyebilirsiniz. Kuru olursa biraz daha su ekleyerek yoğurabilirsiniz. Evet, hamurumuz hazır. Şimdi iç harcını hazırlıyoruz. Burada bir kilo soğan var. Soğanları güzelce küçük küçük doğradım. Daha sonra ocağa tavamı yerleştirip altını kaplayacak kadar zeytinyağını ekleyerek yağın iyice ısınmasını sağladım. Daha sonra soğanları güzelce pembeleşinceye kadar kavurmaya başlıyorum. Evet, soğanlar kavrulduktan sonra üzerine altı yüz gram kadar kıymamızı ekleyerek kavurmaya başlıyoruz soğanlarla beraber. Evet, kıyma da güzelce kavrulmalı. Ortasına biraz sıvı yağ ekliyorum, zeytinyağı. Şimdi bu açmış olduğum ortada biber salçasını güzelce kızartıyorum. Bir yemek kaşığı biber salçası kullandım. İyice kızarmasını sağladım. Reyhan ekledim üzerine bir yemek kaşığı kadar. Tuz, pul biber, karabiber, sevdiğiniz baharatlardan kullanabilirsiniz.
Ben bu içli köfteleri derin dondurucuda saklamak için hazırlıyorum. Elimizin altında hazır yemek oluyor. Evet, artık pişti. İsteğe bağlı altını kapattıktan sonra yarım demet ince kıyılmış maydanoz ekleyebilirsiniz. Daha sonra dinlenmiş olan hamurumuz ve soğum, soğumuş olan, e, kıymamızı hazırladıktan sonra elinizi ıslatarak istediğiniz büyüklükte, istediğiniz küçüklükte içli köfteler hazırlayabilirsiniz. Ben bu şekilde hazırlıyorum. Daha sonra hepsini derin dondurucuda saklayacağım. Elimizin altında hazır yemek bulunmuş oluyor. Buzlu buzlu derin dondurucudan çıkardıktan sonra tencerenin yarısına kadar su kaynatıyorum. Daha sonra kaynamaya başlayınca bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Daha sonra böyle donmuş bir şekilde hiç dışarıda buzu çözünmeden çözdürebilirsiniz. Çözünmeden de kaynar suyun içine atıp yirmi dakika kaynatıyorum. Mis gibi elinizin altında içli köfteler hazır olmuş oluyor. Hangi şekil, e, sizin için kolaysa o şekilde hazırlayabilirsiniz.
Evet, ben böyle Siirt usulü yapmayı tercih ettim. Daha sonra hepsini şöyle bir e, plastik tepsilere yerleştirip derin dondurucuda üç saat kadar bekletiyorum. Daha sonra derin dondurucudan çıkarıyorum. Buzdolabı poşetlerine yerleştiriyorum. Bakınız donmuş halde. Şu anda iyice donduruyorum ki birbirine yapışmasın. Yiyebileceğiniz miktarlarda kişi sayısına göre poşetleyebilirsiniz. Her birine üç dört tane veya beş tane dolduruyorum. Bir pipet yardımıyla havasını alıyorum ve derin dondurucumda hazır yemekler bulunmuş oluyor. Buraya kadar da izlediyseniz, videom sizin için faydalı olduysa lütfen beğen tuşuna basıp abone olup bildirim zilini de aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen. Evet, bu şekilde hepsini poşetliyorum. Misafiriniz geldiğinde hazır yemek isterseniz yumurtada kızartabilirsiniz ama öncesinde haşlayınız. Makarna haşlar gibi. Daha sonra bir tane yumurtayı bir tatlı kaşığı unla güzelce çırpın. Bir yemek kaşığı da süt ekleyin. Tuz ve sevdiğiniz baharatlar ekleyerek yumurtalı bir sos hazırlayın. Haşlamış olduğunuz bu köfteleri önce una bulayıp daha sonra yumurtalı karışıma batırdıktan sonra her tarafını güzelce yumurtaya buladıktan sonra kızgın yağda kızartınız. Parmaklarınızı yersiniz. O derece lezzetli bir yemek ortaya çıkıyor. Evet, artık hepsini hazırladım. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olursanız sevinirim. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Afiyet olsun.